Sağlık ve huzur dolu günleriniz olsun. Sema ile Lezzethane kanalıma hoş geldiniz. Bu leziz pastayı birlikte yapalım mı?
Bugün sizler için çok lezzetli bir pasta tarifim var. Bisküviyle yapılıyor ama yaş pasta tadında çok lezzetli. Bunun için gerekli olan malzemeler: kakaolu ve sade petibör bisküvimiz var. Bir paket krem şantimiz var. Bir paket kakaolu puding, 1 litre süt, 2 çorba kaşığı un, 1 çorba kaşığı kakao, şöyle 4 parça bitter çikolatamız var. Bunun yerine siz damla çikolata da kullanabilirsiniz. Yarım çorba kaşığı da tereyağım var. İlk aşamada süt, kakaolu puding, un ve kakaoyu karıştırıp güzelce pişiriyorum. Ocağa alıyorum, güzelce pişiriyorum. Krem şanti, krema piştikten sonra biraz soğuyacak, ondan sonra ilave edeceğim. Tereyağı ve bitter çikolatamı inmeye yakın ilave edeceğim. Krem şantiyi ise kremam biraz soğuduktan sonra ilave edip mikserle güzelce çırpacağım. Kremam pişti. Şimdi bitter çikolatayı ve tereyağı ilave ediyorum. Yağım tamamen eriyince altını kapatacağım ve soğumasını bekleyeceğim. Kapatıyorum. Güzel bir krema oldu. Kremama şimdi krem şantiyi ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Güzelce çırptım. Şimdi pastamın yapımına geçiyorum. Bu şekilde kelepçeli kalıbımı aldım. Altına streç serdim. Eğer sizde kelepçeli kalıp yoksa bunu küçük bir tencerede de yapabilirsiniz. Bir pilav tenceresi olabilir. Şimdi bisküvilerimi dizmeye başlıyorum. Bu şekilde dizdim. Şimdi kakao olana kremayı sürüp devam edeceğim. Bu şekilde kalıbım dolana kadar aynı işlemi uygulayacağım. Bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde bir sade bir kakaolu.
Bu şekilde bitti. Şimdi üzerini kapatıyorum. Dolapta en az 4 saat bekleteceğim. Hatta bir gün öncesinde bu kısmı yapsanız çok daha güzel bir pasta elde edersiniz. Ben bugün üzerine krem şanti yapacağım ve ganaj yapacağım. Siz isterseniz pastacı kreması ile kaplayabilirsiniz. Hazır pasta kreması olabilir. Evinizde ne varsa. Ben bugün pastamı kaplamak için krem şanti kullanacağım. Bunun için bir kutu krem şanti, yani içinde 2 paket oluyor. Sütle beraber güzelce çırpıyorum. Güzelce çırptım. Şimdi beklemesi için dolaba koyuyorum. Pastamın üzerine ayrıca bir de ganaj hazırlayacağım. Dolapta bekleyen pastamı aldım. Şimdi üzerine krem şantisini süreceğim. Krem şantisini sürdüm, dolaba kaldırdım. Şimdi ganajını hazırlıyorum. Bunun için bir kutu kremam var. Ve bir paket sütlü, bir paket de bitter çikolatam var. Kremamı kabıma boşalttım ve ocakta ısıtıyorum. Kremaya çikolataları ekledim. Güzelce eritiyorum. Güzelce karıştı. Şimdi soğumasını bekliyorum. Şimdi sıra süslemesinde. Üzerine çikolatasını döktükten sonra süslemesini yaptım. Bisküvili pastam hazır.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.